Aslında açığa satış özellikle son bir, bir buçuk yıldır olmadığı dönemde biraz bence yatırımcının, özellikle hani profesyonel olmayan yatırımcıların değerini anladığı bir durum oldu. Çünkü normalde bundan iki sene öncesine gidersek tüm düşüşlerde hep işte açığa satıyorlar, daha sert düşüyor vesaire gibi yorumlar yapılıyordu. Ama aslına baktığımız zaman burada bu düşüşlerin yukarı yönlü tepkisi de genellikle açıkçılardan dolayı gelir. Yani yapılan açığa satış işlemleri çok fazla arttığı zaman daha büyük yatırımcılar veya işte piyasa yapıcı diyelim açığa satanları sıkıştırmak için daha güçlü yukarı bir tepki verir. Çünkü açığa satış işlemi yaptığınız zaman bu pozisyonu kapatmak durumundasınız. Hani o gün olmasa bile ödünç pay piyasasından mal kiralayabilirsiniz ama bir hani bir şekilde kapanı-, kapatacaksınız. O pozisyon zararda olduğu sürece hani bir açığa satışı taşımak, bir hisseyi portföyünüzde taşımak, hisse senedi port-, pozisyonu taşımak kadar kolay olmaz.
Hı hı.
Bir şekilde kapanacaksınız. O bakımdan aslında açığa satış evet ilk aşamada hani bir e, düşüş başladığı zaman endekste etkisi olabiliyor. Ama aslında tepkiler de genellikle açığa satışın çok yoğunlaştığı bölgelerde geliyor. Yani sağlıklı bir piyasa oluşumu için zaten bence açığa satış önemli bir işlem ki yabancı yatırımcının da ben e, özellikle direkt yatırım yapmak için Türk borsasına ki bu yıl içerisinde beklediğimiz yabancı yatırımını bütün bu olumlu gelişmelere rağmen, yani kredi derecelendirme kuruluşlarının not artışları, gri listeden çıkmak vesaire, tüm bunlara rağmen net bir yabancı girişi görmedik biz borsamıza. Yabancı girişi için olumlu olacağını düşünüyorum.